Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam yazılılar geldi çattı.
Aynen öyle Recep.
Ve biz sizin sayenizde şu an bu videoyla ikinci dönem hocam birinci yazılısına mı hazırlanıyoruz?
Aynen öyle Recep. İkinci dönemin birinci yazılısına hazırlanıyoruz.
Hangi konular olacak?
Recep, seni harika bir şekilde yazılıya hazırlayacağım. Sen yazılıya girmiyorsun ama sanki seni yazılıya giriyormuşçasına hazırlayacağım Recep.
Hocam biz zaten geçen dönem bir tane yapmıştık.
Evet, dinliyorum seni Recep.
Dolayısıyla birinci dönemin konuları için arkadaşlar tekrar yapmak isterse o videomuzu izleyebilir. Şimdi bu hangi konuları kapsıyor hocam?
Recep, biz arkadaşlara ikinci dönemin birinci yazılısında sorumlu oldukları fiil çatısı konusunu, cümle türleri konusunu ve metin türleri konusunu anlatacağız. Arkadaşları bu konuda sağlam bir şekilde bilgilendireceğiz ve sınava hazır hale getireceğiz. Sınavdan 100 alacaklar Recep.
Arkadaşlar bizi yazılılardan çıktıktan sonra yazmayı unutmayın. Kaç aldığınızı çok merak ediyor olacağız. Bu videoyu izlemeden de yazılıya girmeyin. Hocam Ozan sizdeyiz.
Fiil çatısı konusuyla başlıyoruz. Başlığımızı attık ve benim her zamanki meşhur hamlemi yaptım Recep. Ne yaptım? Hemen ikiye ayırdım. Bu ikiye ayırmanın sebebi şu Recep. Çünkü fiil çatısı öznesine göre ve nesnesine göre iki farklı başlıkta inceleniyor Recep. Bu iki farklı başlık şuradan ortaya çıkıyor Recep. Elimde bir tane fiilim var benim. Ben bu fiilin öznesine göre çatısı nedir? Nesnesine göre çatısı nedir? Onları ayrı ayrı inceliyorum da onun için iki başlıkta incelemiş olacağım Recep. Pekala, öznesine göre fiil çatısı nedir? Birincisi etken, ikincisi edilgen çatılı fiil. Recep, etken demek kelimenin anlamından belli değil mi? Aktif, hareket halinde iş yapıyor demek, öyle değil mi?
İş yapıyor hocam.
Edilgen ne demek Recep?
İş yapmıyor demek.
İş yapmıyor, pasif durumda. Pekala, ortada bir iş var ama o ne olacak?
Biri yapar hocam.
He, o ne alıyor? Etkileniyor. İşi yapmıyor, işten etkileniyor. Şimdi örnekler üzerinde anlattığımda çok daha güzel ortaya çıkacak. Recep, bir örnek yazdım. Neymiş örneğimiz Recep?
Bulaşıkları yıkadım hocam.
Recep bulaşıkları yıkadı. Şimdi burada bir yıkamak fiili var, öyle değil mi Recep? Ben bunun fiil olduğunu gördüm ve emin oldum mu? Oldum. Fiil olmadan çatıya bakamazsınız arkadaşlar. Önce yüklemin fiil olduğundan emin olacaksınız. Yıkamak fiilini gördüm. Tamam, o zaman elimde bir fiilim var. Yıkadı. Yıkayan kim? Recep. O da benim öznem, öyle değil mi Recep? Pekala, Recep bu yıkama işini aktif olarak gerçekleştirdi mi?
Yaptım hocam.
Gerçekleştirdi. O zaman yıkadı fiilinin çatısı etkendir. Recep, böyle bir örneğim daha var elimde. Kitap yere düştü. Düştü diye bir fiilim var elimde, öyle değil mi? Var.
Var hocam.
Pekala, bu düşen şey ne? Kitap, öyle değil mi Recep?
Kitap.
Bu da benim öznem. Pekala, Düşme işini gerçekleştiren kitap mıdır Recep?
Hayır.
Ne gerçekleştirdi o zaman? Kitap gerçekleştirmedi de ne gerçekleştirdi?
Biri düşürmüştür hocam.
Ama Recep, birinin düşürdüğünü ben şu cümleden anlayabilir miyim?
Hayır.
Anlayamıyorum. Emin olabilir miyim? Olamıyorum. O zaman buradaki kitap öznesi gerçek bir öznedir. Aktif bir öznedir. Şimdi ben sana edilgeni anlatacağım ya. Edilgeni anlattığımda her şey ortaya çıkacak Recep. Recep bir cümlem daha geldi bak, gördün mü? Ne diyor?
Yıkanmış.
Bulaşıklar yıkandı. Yıkandı diye bir fiilim var mı elimde benim? Var. Pekala, yıkanan şey ne diye soruyorum Recep. Yıkanan şey neymiş Recep?
Bulaşıklar hocam.
Bulaşıklar benim öznem miymiş? Öznem. Pekala, şimdi soruyorum Recep. Bulaşıklar bir iş mi yaptı yoksa işten mi etkilendi?
Etkilendiler hocam.
Etkilendi, öyle değil mi Recep? İş yapan değil, yapılan işten etkilenen durumunda özne. İşte böyle olursa biz buna edilgen çatılı diyoruz. Recep pekala şu fiili edilgene çeviren şey ne biliyor musun? Bak şuradaki n ekini gördün mü?
Gördüm.
İşte oradaki n eki bu fiili edilgen duruma çeviriyor.
Ne ekiyor hocam?
N eki işte Recep.
Çok güzel hocam.
Biliyorsunuz Mercan Dede'nin ilk neyi borudandır? Neyi? Neyi borudandır?
Harikasın. Recep pekala başka örneğim diyorum ki kitap yere düşürüldü. Düşürüldü diye bir fiilim var mı benim?
Var.
Var. Düşürülen şey ne? Kitap, öyle değil mi? Benim öznem değil mi Recep? Pekala Recep, kitap yere düşürüldü ya. Kitap bir iş mi yaptı yoksa birilerinin yaptığı işe mi maruz kaldı?
Maruz kaldı.
İşte böyle olursa biz buna edilgen çatılı diyoruz. Recep pekala bunu edilgene çeviren şey ne? İşte şuradaki L eki Recep. L ya da N eki, arkadaşlar şuraya yazıyorum bakın. L ya da N eki fiile geldiğinde o fiili edilgen çatılı hale getirir. Recep anlamadığım bir şey var mı?
Yok hocam.
Recep şu bilgi var ya sınavda yetecek. Şimdi geldim neye Recep? Nesnesine göre. Pekala Recep, nesnesine göre fiil çatısı kaç tane? 2 tane Recep. Nedir onlar? Geçişli ve geçişsiz fiiller. Pekala Recep, geçişli ya da geçişsiz olmasını ben nasıl belirliyorum biliyor musun Recep? Ne yapıyorum biliyor musun? Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim Recep. Ne diyorum? Onu diyorum Recep. Çok kolay, öyle değil mi Recep?
Diyeyim hocam ben de.
De bakayım bir.
Onu.
Harikasın Recep. Onu dedin, bizden bir tane hediye kazandın. Bu kadarını söyleyebilmek yeterliydi.
Kesinlikle hocam.
Recep ne oluyor biliyor musun? Hangi fiili getirirsen getir. Onu sev. Oluyor mu Recep? Anlamlı mı?
Çok güzel oldu.
Anlamlı. O zaman sev fiili geçişlidir çünkü nesne alabiliyordur anlamına geliyor. Onu bırak dedim Recep.
Tamam.
Recep bıraktın mı?
Bıraktım hocam.
Tamam, teşekkür ederim. Pekala onu bırak dediğimde anlamlı mı?
Çok anlamlı.
Anlamlı. O zaman demek ki bu fiil geçişli bir fiilmiş. Onu Dinle.
Dinliyorum hocam.
Pekala, onu dinle. Hocam bunlara ek gelse değişir mi? Deneyelim bakalım.
Değişmez.
Onu sevdi. Değişti mi bir şey Recep?
Değişmedi.
Onu bırakmış dedim. Değişti mi bir şey? Onu dinleyin dedim. Hiçbir şey değişiyor mu? Değişmiyor.
Değişmiyor hocam.
Ha, demek ki ek gelmiş olması hiçbir şey değiştirmiyor Recep. Geçişli ise geçişlidir. Değişen bir şey yok. Pekala, geçişsiz nasıl oluyor Recep? Onu diyorum. Onu uyu. Recep oldu mu?
Olmaz. Hocam olmadı.
Onu dur. Oluyor mu Recep?
O da olmuyor.
Onu git dedim.
Yine olmaz hocam.
Olmadı değil mi Recep? He, bunun olmaması ne anlama geliyor biliyor musun Recep? Bu fiiller nesne alamaz, geçişsiz fiildir anlamına geliyor bu.
Hocam müthiş bir anlam.
Evet Recep, çatı konusu bu kadar biliyor musun Recep?
Hocam bu arada arkadaşlara şunu hatırlatalım. Biz şu an kısacık tekrar yaptık ama normalde bunları uzun uzun anlattığımız videolarımız da var. Eğer arkadaşlar daha detaylı bir bilgi edinmek isterlerse o videolara da gidebilirler.
Şu anda ben çatı konusuyla ilgili arkadaşlara sınavda ihtiyacı olacak bilgiyi aktardım. 8. sınıf müfredatında arkadaşlar şu kadarından sorumludur. Sınavda öğretmenleri bununla ilgili bir soru sorduğunda şu bilgiler fazlasıyla yetecektir biliyor musun Recep?
Kesinlikle hocam.
Evet Recep, ne yapıyoruz? Fiil çatısı konusunu tamamladım. Diğer konumuza devam ediyoruz. Recep, ikinci başlığımız ne biliyor musun?
Nedir hocam?
Cümle türleri konusunu anlatıyorum arkadaşlarımıza. Ama sen de beni dinliyorsun değil mi Recep?
Evet hocam dinliyorum.
Pekala, cümle türleri kaç çeşit cümle türümüz olacak Recep? Ben ne yapıyorum bu sefer biliyor musun Recep? 4 başlık oluşturdum. Pekala, cümle türleri deyince neye bakılacak? Ben cümle türleri deyince ne anlayacağım? Bana direkt aşağıdaki cümlelerden hangisi farklıdır diye sorulmaz. Ne derler biliyor musun? Cümle aşağıdakilerden hangisinde cümle anlamına göre diğerlerinden farklıdır? Yükleminin yerine göre diğerlerinden farklıdır. Ya da yükleminin türüne göre ya da yapısına göre farklıdır şeklinde 4 farklı başlıkta sorular sorulacak. O zaman beni ilgilendiren ne? Bakıyorum hemen. Anlamına göre, yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre ve yapısına göre. Recep, burayı detaylandırıyorum.
Evet hocam.
Pekala, anlamına göre bir cümle ne demektir? Anlamına göre arkadaşlar bir cümleyi okuduğunuzda veya duyduğunuzda sizde bir intiba bırakacak. Bir şeyi yapıyor mu, yapmıyor mu, oluyor mu, olmuyor mu? İyisi mi, kötüsü mü? Bunlardan bahsediyor, öyle değil mi Recep? O zaman anlamına göre cümle çeşitleri: bir cümle ya olumludur ya da olumsuzdur. Pekala, bir cümleyi olumlu ya da olumsuz yapan ne? Olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki cümleyi olumlu mu yoksa olumsuz mu olduğunu belirleyen unsurdur. Pekala hocam, ne arayacağım ben?
Ne arayacağım hocam?
O zaman Recep hemen şuraya alta yazıyorum, bak ne biliyor musun? Ma, yok, değil ve sız siz eki Recep. Bu ekler geldiğinde bir cümle olumsuza döner. Şimdi ben yükleme baktım. Geldi şeklinde bitiyor. Recep, gelme eylemi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. İçerisinde herhangi bir olumsuzluk eki var mı? Yok. O zaman bu cümle olumlu bir cümledir. Ya da bir cümle gördüm. Diyor ki faydalı.
Dır şeklinde bitmiş. Faydalıdır şeklinde biten bir cümlenin içerisinde ma yok değilsiz olumsuzluk eklerinden hiçbiri olmadığı için bu cümleye olumlu cümle diyeceğim. Pekala, olumsuzluk nasıl bir şey? Şöyle oluyor Recep. Gelmedi dediğimde olumsuzluk eki var mı? Yüklemin içerisinde var. O zaman buna bağlı bir cümle olumsuz bir cümledir. İçeride kimse yok diyorum Recep. Kimse yok. Ya da kimse yoktu dediğimde. Recep, olumsuzluk eklerinden yok gelmiş mi? Gelmiş. O zaman bu cümle olumsuz bir cümledir. Ya da faydalı değil şeklinde bitiyor bir cümle. Bakıyorum değil olumsuzluk ekiyle bitirmiş mi cümleyi? Bitirmiş. O cümle olumsuz bir cümledir. Ya da anlamsızdı şeklinde biten bir cümle. Anlamsız dediğimde sız siz olumsuzluk eklerinden birini almıştır. Bu cümle olumsuz bir cümle olacaktır arkadaşlar. Buna dikkat ettiğinizde hiçbir hata yapmayacaksınız. Recep, buraya kadar olan kısımda anlamadığım bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok değil mi? O zaman ne yapıyorum biliyor musun? Yükleminin türüne göre. Nedir bu? 1. İsim cümlesi. 2. Fiil cümlesi. Recep, bu da çok basit biliyor musun? İsim cümlesi ne demek biliyor musun? Yine yükleme bakacağım ben Recep. Baktım yükleme. Oradaki yüklemin demiştir ek eylemini alan bir isim olduğunu gördüğümde ona ben isim cümlesi diyeceğim. Nasıl yani hocam? Şöyle geliyor ve cümlemiz şöyle bitiyor. Çocuk diyor. Çocuktu dediğimde çocuk diye bir fiil var mı Recep? Yok, öyle değil mi? Bu apaçık bir isim. He, dı, di, du, dü, dır, dir, dur, dür ya da mış, miş, muş, müş ekleri onu yükleme çevirir. Aynen çocuk sözcüğü yükleme dönmüş mü? Dönmüş. O zaman bu cümle isim cümlesidir. Bazen şöyle oluyor. Gibiydi diyor Recep. Gibi sözcüğü fiil mi? Gibi mek diye bir şey var mı Recep?
Diyemem hocam.
Yok, öyle değil mi? O zaman bu apaçık bir isimdir. Demiştir ek eylemi bunu yükleme çevirmiştir. Bu yükleme sahip bir cümle isim cümlesidir. Bir cümle yazdım, bir kelime yazdım tahtada. Görüyorsun değil mi Recep? Ne diyor? Yaşamaktır. Burada yaşa fiiline mak, mek fiilimsi ekleri gelmiş mi?
Gelmiş hocam.
Gelmiş. Pekala, fiilimsiler fiil midir Recep? Hayır.
Hayır.
Fiil olma özelliğini tümüyle yitiriyor muydu?
Yitirmiş.
Yitiriyordu. O zaman fiilimsi yüklem olursa o da isim cümlesidir. Burada anlamadığım bir şey var mı? Yok değil mi Recep?
Yok hocam.
Tamam, harikayız. Pekala Recep, fiil cümlesi ne? Fiil cümlesi ne biliyor musun? Yükleme bakıyorum. Şu şekilde bitti benim yüklemim. Gidiyordu şeklinde bitti. Bakıyorum gitmek fiili şimdiki zamanın hikayesi şeklinde çekimlenmiş mi?
Çekimlenmiş.
Çekimlenmiş. Bu bir çekimli fiildir. Çekimli fiiller cümlenin yüklemi olduğunda ona biz fiil cümlesi diyoruz. Ya da başaracaksın şeklinde bittiğinde bir cümle. Başarmak fiiline gelecek zaman kipi ve kişi ekiyle çekimlenmiş mi? Çekimlenmiş. Bu bir çekimli fiildir. Bu Cümlede böyle bir yüklem varsa bu cümle fiil cümlesidir Recep. Recep, anlamadığın bir şey var mı?
Teşekkürler hocam, yok.
Harikasın. Recep, neye geldim?
Yüklemine yerine göre hocam.
Yüklemin yerine göre. Evet, yerine göre. Pekala, yüklem nerede? 1. Kurallı. 2. Devrik. 3. Eksiltili. Recep, kurallı cümle ne demek? Arkadaşlar, sizler yüklemi çok iyi biliyorsunuz. Defalarca anlattık ve zaten şuraya kadar olan kısımda hep yüklem üzerinden gittik. Yüklem olan sözcük. Şu örnek veriyorum, çocuktu sözcüğü. Çocuktu dediğim işte bu sözcük cümlenin en sonundaysa biz buna kurallı cümle diyeceğiz. Pekala, bu çocuktu sözcüğü cümlenin sonunda değilse, şöyle bitiyorsa, çocuktu daha şeklinde bitiyorsa yüklem cümlenin sonunda mı? Değil. Eğer cümlenin sonunda değilse biz buna devrik cümle diyoruz arkadaşlar. Pekala hocam, ortada bir yerde mi? Bizi hiç ilgilendirmiyor. Sonda ise kurallı, sonda değilse ortalarda bir yerde ya da en baştaysa biz buna devrik cümle diyeceğiz arkadaşlar. Pekala, eksiltili cümle ne? Arkadaşlar, yüklemi olmayan cümle demektir. Cümle ne demek hocam yüklemi olmayan cümle? Arkadaşlar, sabahın erken saatlerinde büyük bir huzur ve büyük bir keyifle şeklinde bitirilmiş bir cümle. Bu cümlenin yüklemi yok. Karşımdaki insan ne söylediğimi anlıyor. Ya da uçaktan indiğimizde tertemiz pırıl pırıl bir hava dediğimde vardı şeklinde tamamlamadım. Yüklemi koymadım, yazmadım, söylemedim. Böyle bir durumda bu cümleye biz eksiltili cümle diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yükleminin yerine göre cümleleri de anlattım ve son başlığım olan yapısına göre cümleler kısmına geldim. Arkadaşlar, bu kısım çok önemli. Yapısına göre ne demektir? Şu alan bana yetecek mi? Yetecek arkadaşlar. Şimdi kaç çeşit cümlemiz var yapısına göre? Basit, birleşik, sıralı, bağlı. Pekala, şimdi bunları arkadaşlarım size birer örnek üzerinden detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Arkadaşlar, bir tüyo veriyorum şimdi size. Bir cümle birleşik, sıralı ve bağlı değilse basittir.
Basit.
Çok basit bir mantık, öyle değil mi?
Hocam müthiş bir mantık. Çok güzel.
<laughs> O zaman ben ne yapıyorum? Birleşik, sıralı ve bağlıyı anlatıyorum. Geri kalan bütün cümleler basittir. Mantığını oturtmuş olacağız.
Çok güzel.
Pekala, bir cümleyi birleşik yapan nedir Recep? 1. Bir cümlenin içerisinde fiilimsi varsa, arkadaşlar bakın, bir cümlenin içerisinde fiilimsi varsa o cümle birleşik bir cümledir.
Birleşik midir?
Pekala, fiilimsi dediğim ne? Yaşamak sözcüğünü gördüm. Öyle değil mi Recep? Yaşamak. Burada ne var? İsim fiil var, öyle değil mi? Yaşayan dedim. Sıfat fiil. Yaşayıp dedim. Zarf fiil.
Yaşadıkça dedim hocam.
Yaşadıkça dedim. Aynı şekilde zarf fiil. Recep, içerisinde herhangi bir fiilimsi varsa Bu cümle birleşik bir cümledir Recep. Recep bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir cümlenin içerisinde, cümle içerisinde cümle varsa yazdım. Gördün değil mi orayı Recep?
Gördüm hocam.
Pekala, burada cümle içerisinde cümle varsa diyerek neyi kastettim? Başkasının sözünü alıyorum, aktarıyorum. Biz buna aktarma söz diyoruz değil mi? Ya da alıntı söz. Ben bugün gelemeyeceğim dedi dediğimde başkasının sözünü aldım, aktardım mı?
Aktardınız hocam.
Bu işin bize hiçbir faydası yok diyerek kapıyı kapatıp gitti. Başkasının sözünü alıp aktardım mı Recep?
Aktardım hocam.
Aktardım. Eğer ben başkasının sözünü aktarıyorsam o cümle birleşik bir cümledir. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Harikayız. Recep, bir kural daha söyleyeceğim. Şart varsa sen gideceksen gelirim dediğimde. Recep burada bir gideceksen şeklinde sase eki ile bir şart anlamı kattım mı cümleye? Ama mutlaka fiil olan bir ifadeye sase gelmesi lazım Recep.
Kattınız hocam.
Evet, gelirse haber ver dediğimde, bak gelirse haber ver dediğimde buradaki gelmek fiiline sase şart eki geldi mi? Geldi, öyle değil mi Recep?
Geldi.
Artık bu cümle birleşik bir cümledir. Evet Recep, birleşik cümleleri anlattım. Var mı bana sormak istediğin bir şey?
Yok hocam.
Yok, o zaman sıralı cümleyi anlatıyorum. Şöyle bir cümle geliyor.
Metrobüs bekliyorum.
Cümle geliyor. Geldim. Sonra ne diyor biliyor musun? Virgül Recep, bak geldim. Şurada bir yüklem gördün mü? Sonra cümle devam ediyor.
Gördüm hocam.
Nokta nokta nokta. Bulamadım. Recep şimdi ikinci cümlede geldi mi?
O da geldi.
Evet. Onca yolu tepip geldim. Virgül. Seni bulamadım. Bu cümlede iki tane yüklem var mı Recep? Var. Bu iki tane yüklem virgül ya da noktalı virgülle birbirinden ayrılmış mı? Ayrılmış.
Ayrılmış.
O zaman biz bu cümleye sıralı cümle diyoruz. Çok basit değil mi Recep?
Hocam bayağı basit.
Evet ama benim aramam gereken şey ne biliyor musun Recep?
Ama biz yine de... Nedir hocam?
İki tane yüklem olma zorunluluğu var.
Biz yine de çok basit demeyelim hocam. Çok sıralı bir cümle diyelim. Çünkü basit cümlemiz hala yukarıda duruyor.
Evet, yani basit cümle derken konu basit söylemek, onu söylemek istemiştim ben Recep.
Evet hocam, konu basit. Evet hocam.
Tamam. Şimdi Recep şurada sıralı cümleyi gördük değil mi? Gördük. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun Recep? Bak nokta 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 geliyor cümlemiz. Geldim diyor. Ondan sonra virgül koyuyordum değil mi? Hayır, şimdi virgül koymuyorum. Ne yapıyorum? Bağlaç var ama bulamadım. Recep geldim diyor. Birinci cümlem gördün değil mi?
Görüyorum hocam.
Yüklemim var mıymış benim? Var. İkinci yüklemim var mı? Var. İki tane yüklem var. İki tane yüklem bir bağlaçla birbirine bağlandı mı?
Bağlandı.
Bağlandı. İşte böyle bir durum söz konusu ise biz buna bağlı cümle diyoruz. Recep buraya kadar anlamadığım bir şey var mı?
Hayır hocam.
Evet, şimdi basiti söylüyorum Recep. Bir cümle birleşik değilse, sıralı değilse, bağlı değilse basittir.
Basittir.
Yani içerisinde fiilimsi yoktur. İçerisinde başkasından aktarma söz yoktur. İçerisinde iki tane yüklem yoktur. İçerisinde iki tane yüklem bağlaçla birbirine bağlanmış değildir. Bu cümlelere de basit cümle diyoruz Recep.
Hocam işte bu kadar basit.
Bu kadar basit. Evet, şimdi geldik üçüncü başlığımıza, son başlığımıza Recep. Neymiş bu Recep?
Ne hocam?
Metin türleri Recep. Sen metin türleri deyince bir espri yaparsın.
Tümer Metin hocam.
Evet.
Ama daha oraya gelmez. Siz sayınca hocam ben onu diyeceğim.
Tamam. Deneme. 2. Sohbet. 3. Makale. 4. Fıkra. 5. Roman. 6. Hikaye. Ve şuraya da yazıyorum Recep. 7. maddem destan.
Destan.
Bundan da bahsedeceğim. Deneme nedir değerli arkadaşlarım? Bir yazar eğer sadece kendi düşüncelerini aktarmak, kimseye bir şeyi kanıtlamaya gitmeden, bir şeyleri ispatlamaya çalışma gayesi olmadan, tamamen bunlar benim düşüncelerimdir, bunlar sadece beni bağlar, kimseye de bir şey öğretmeye çalışmadım algısıyla, düşüncesiyle bir metin kaleme almışsa biz buna deneme diyoruz. Denemenin en önemli özelliği öznelliktir arkadaşlar. Bunların hepsi bana göre der yazar. Lütfen bu ayrıntıyı unutmayın. Demek ki bilmem gereken nedir denemede? Yazar ben duygusuyla, beni ilgilendirir, bana ait duygusuyla yazmıştır. 2. Kimseye bir şey öğretmek gayesiyle değil, tamamen kendi duygularını, düşüncelerini ifade etmiştir. 3. Genellikle yazar güncel bir konu, yani bilimsel bir konu tercih etmez. Ne olur bu? Sanat üzerine konuşur, eğitim üzerine konuşur, zaman üzerine konuşur, işte güzellik algısı üzerine konuşur. Yani kesin olmayan konular tespit eder ki onun üzerine herhangi bir tartışma meselesi çıkmasın. Bunlar benim düşüncelerim, size göre farklı olabilir algısı olsun diye. Evet Recep, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Sohbet nedir Recep, biliyor musun?
Hocam konuşuyoruz.
Bu köşe yazısıydı. Bu da köşe yazısı, bu da köşe yazısı, bu da köşe yazısı Recep.
Doğru.
4 tane, ilk 4 tanesi nedir? Köşe yazısıdır.
Köşe yazısı.
Recep, sohbet de bir köşe yazısıdır. Köşe yazarı kendisine bir konu tespit eder. Tespit ettiği konu genellikle sanat, edebiyat, sosyal hayat veya eğitim gibi güncel herhangi bir konu tespit eder. Bu tespit ettiği konu üzerine düşüncelerini aktarmaya başlar. Ancak denemeden ayıracak bir şey var onu. O da ne biliyor musun Recep?
Hocam okuyucusuyla konuşur gibi mi yazıyor?
Evet. Harikasın. Pekala ben okuyucusuyla konuşur gibi, denemede de okuyucusuyla konuşur gibi. Aynı. Pekala sohbeti burada biraz daha samimiyeti mi arttırıyor?
Hocam bu biraz daha samimi konuşuyor o zaman. Evet hocam.
Arkadaşlar işte o tüyoyu veriyorum. Sohbet metinlerinin içerisinde yazar muhakkak okuyucuya bir şekilde sorular sorar ve sorduğu soruya da kendisi cevap verir. Nasıl yani? Bir eğitim üzerine konuşuyor.
Hocam çok güzel.
İşte Türkiye'de eğitim her geçen gün daha nitelikli hale geliyor şeklinde bir ifade kullanıyor. Siz de benim gibi düşünmüyor musunuz? Şeklinde soru giriyor araya. Ya da günümüzde sanat ve edebiyata olan bakış açısı eskiye göre biraz daha farklılaştı, biraz daha olumsuza doğru gitmektedir. Sizler de bunu apaçık bir şekilde görmüyor musunuz? Şeklinde sorular sorar Ve sorduğu soruya da gene kendisi cevap verir. Evet, bir konuşma diyaloğu yoktur arkadaşlar. Bakın, sohbeti sohbet yapan yazarın kendi sorduğu soru ve sorduğu soruya da verdiği cevap. Bir diyalog yoktur. Bunu unutmayınız. Evet Recep, sohbetin nasıl tespit edilebileceğini anladın değil mi?
Evet hocam, anladım.
Evet, geçiyorum makaleye Recep. Makalemiz nedir? Recep, makale şudur. Bir, bilimsel bir konu var. Yazar ne yapıyor? Bir şeyi kanıtlamaya, ispatlamaya çalışıyor. Yazar o konuyla ilgili araştırmalar yapmış, incelemeler yapmış. O araştırma ve incelemeleri okuyucuya sunuyor. Ne yapıyor? Alanında uzman kişilerin görüşlerine yer veriyor. Ne yapıyor? Araştırma, inceleme verilerini, sayısal verilerden faydalanıyor. Ne yapıyor yazar? Bütün bunları bir araya getirip nesnel bir üslupla anlatıyor. Burası çok önemliydi. Nesnel bir üslupla okuyucuyu bilgilendirmek üzere yazılan kanıtlama yazılarıdır şeklinde ifade edebiliriz. Hocam pekala bütün makalelerde bir ispat mı söz konusudur? Hayır arkadaşlar. Herhangi bir şeyi ispatlamak değil, okuyucuyu herhangi bir konuda bilgilendirmek şeklinde de ifade edebiliriz bunu. Recep, anlaşıldı mı makale?
Anlaşıldı hocam.
Geçiyorum fıkraya. Fıkra nedir? Değerli arkadaşlarım, fıkra şudur. Yine gazetede köşe yazısı. Bakın birinci madde ne? Gazetelerde ve dergilerde köşe yazısı. İkinci maddem ne? Güncel bir konu. O dönemde, o tarihlerde, o zamanlarda ülke genelinde olup biten bir olay ya da olup biten bir gelişme var ve bu gelişme üzerine yazar eline kalemini alır ve o konuyla ilgili yorumlamalar yapar. Kendi düşüncelerini anlatır. Samimi bir üslup kullanır. Çünkü gazetedeki köşe yazısının okunmasını ister, okuyucu tarafından ilgi çekmesini ister. Bu sebeple fıkralar daha samimi bir dille aktarılır. Ve ne olur? Güncel bir konu yorumlanır. İşte burası önemli arkadaşlar. Örneğin yazar şöyle bir giriş yapıyor. Eğitim konusunda son dönemde atılan adımlar gerçekten ilgi çekiciydi. Bizler bunu hoş karşılıyoruz ama yetersiz buluyoruz. Çok daha fazlası yapılabilir. Ya şu anda güncel bir konu var. Eğitimde bir takım değişiklikler yapılmış ve yazar bunları yorumluyor. Çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. İşte bu metin bir fıkradır arkadaşlar. Evet, geldim neye Recep? Beşinci maddem roman.
Roman.
Roman nedir Recep biliyor musun? Bir karakterimiz var ve bu karakterin etrafında gelişen olaylar var. Pekala nasıl ilerliyor olay? İlk önce karakterimizi tanıtıyor. Olayların yaşanacağı yeri detaylı bir şekilde anlatıyor. Nerelerde geçti olay? Siz okurken bütünüyle mekanı gözünüzün önünde canlandırabilirsiniz. Siz kişiyi sanki yakın bir Arkadaşınız zannedersiniz. Ya da sokakta dolaşan biri biraz sonra karşınıza çıkacakmış zannedersiniz. Yazar o kadar detaylı bir şekilde anlatır. Ve sonra ne yapar? Yaşanan olayları peş peşe sıralar. Nasıl olur? Önce karakter bir olay yaşar. Bir başından geçen bir olay vardır. Bu olayın üzerinden birbiriyle zincirleme devam eden olaylar şeklinde bir hayat hikayesi ya da hayat hikayesinin içerisinden bir kesit alınır ve aktarılır arkadaşlar. He, pekala hocam, hikayede de böyle şeyler oluyor. Farkı ne? O zaman ben size roman ve hikayeyi karşılaştırmalı olarak anlatıyorum arkadaşlar. Roman yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olaylar anlatılır. Hikaye aynı şekilde yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olaylar anlatılır. Roman karakter ön plandadır ve siz onu okuduğunuzda bir kişinin başından geçen olayları okuduğunuzu hissedersiniz. Pekala hikayede ne var?
Olay.
Tek bir olay var. Bir olayı okumanın keyfini ya da bir olayı okumanın sürükleyiciliği içerisinde kalırsınız. Burada öne çıkan olaydır hikayede, romanda öne çıkan karakterdir arkadaşlar. Pekala fark ne? İşte fark tam olarak bu. Karakter anlatılır, hikayede olay anlatılır. Pekala hocam, hikayeyi uzun mu? Hani aynı uzunlukta? Hayır arkadaşlar. Hikayede anlatsanız anlatsanız 5 sayfa, 10 sayfa, 20 sayfada anlatabilirsiniz. Ama romanda durum çok farklıdır. 300, 500, 1000, 3000 sayfa boyunca romanı devam ettirebilirsiniz. İşte bizim dikkat etmemiz gereken, sınavda bize sadece özelliğini sorabilirler. Ya da şıklar içerisinde bu metin romandan mı alınmış, hikayeden mi alınmış şeklinde bir soruyla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Ve geldim destana Recep. 7. maddem destan. Destan nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Nedir hocam?
Bir milleti, bak ne dedim? Milleti, topluluğu etkileyen bir olay yaşanıyor. Ne olur bir milleti, bir topluluğu etkileyen? Recep, savaş olabilir mi bu?
Olur hocam.
Göç, kıtlık, istila, değil mi?
Hepsi olur.
Doğal afetler, öyle değil mi? Pekala bir hükümdarın doğumu ve yaptıkları olabilir mi bir milleti etkileyen? Olabilir, öyle değil mi? He, demek ki o zaman destan şu. Bir milleti, bir topluluğu etkileyen bir olay olacak ve bu olay çok üzerinden zaman geçecek. 100 yıl, 300 yıl kadar bir zaman geçecek. Bu geçen zaman içerisinde şairler tarafından, ozanlar tarafından olay detaylandırılacak ve bu arada ciddi anlamda abartılar da ekleniyor arkadaşlar. Ciddi anlamda eklenen abartılarla birlikte bir hikaye meydana geliyor. İşte bu hikayeye biz destan diyoruz. Destan millidir. Destan doğaldır, kendiliğinden oluşmuştur ve bir yazarı yoktur arkadaşlar. Onun sadece derleyicisi, düzenleyicisi vardır. Bir yazarı olmaz. Pekala hocam, yazarı olan destanlarda yok mu? Var. Biz bunlara da yapay destan diyoruz arkadaşlar. Bir yazar tarafından kaleme alınmışsa, mesela meşhur Fazıl Hüsnü Dağlarca var değil mi Recep? Onun Yazdığı destanlar, Mehmet Akif Ersoy destanlar yazmıştır.
Var hocam.
Evet, bir yazar tarafından kaleme alınan şiir biçiminde anlatılan bir olay akışına, bir hikayeye destan diyoruz. Evet Recep, 7 maddemi de anlattım, tamamladım. Bana sormak istediğin bir şey var mı?
Yok hocam, bitirdik mi?
Bitirdik Recep.
Arkadaşlar umarım bu videoyu izledikten sonra çok daha yüksek yazılı puanlar alırsınız. Lütfen bizimle paylaşın. Bu arada hocam biz ikinci yazılılar için de bu videoyu arkadaşlarımıza yapacağız.
Evet Recep.
Şimdiden arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.